Adım Mustafa Özser, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü Kimya Grubu öğretim üyesiyim. Araştırma ilgi alanım boya duyarlı güneş pillerinin pillerinde kullanılabilecek boyar maddelerin tasarımı, sentezi ve fotofiziksel, fotokimyasal karakteristiklerinin, özelliklerinin araştırılması üzerinedir. Dünyanın enerji ihtiyacı ve tüketimi her geçen gün artmaktadır. Bu nedenden dolayı yenilenebilir, ucuz enerji kaynaklarına erişim ihtiyacımız vardır. Boya duyarlı güneş pilleri de bu anlamda güneşten gelen güneş ışınlarını, enerjiyi direkt olarak elektrik enerjisine dönüştüren fotovoltaik bir teknolojidir. Boya duyarlı güneş pilleri fotosentezin ilk iki basamağını taklit etmeye çalışan, dolayısıyla doğal bir süreci taklit etmeye çalışan bir teknolojidir. Bizim Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Kampüsü'nde geliştirdiğimiz proje ile boya duyarlı güneş pillerinde kullanılacak verimli boyar maddelerin tasarımı ve sentezi yapılmaktadır. Bu proje çerçevesinde kurduğumuz sentetik organik kimya laboratuvarımızda belli grup boyar maddelerin yapısal özelliklerini, fotokimyasal özelliklerini öğrencilerimizle birlikte incelemekteyiz. Bu çerçevede hazırladığımız çeşitli boyar maddelerin güneş emme potansiyellerini, fotofiziksel özelliklerini, aynı zamanda termal kararlılıklarını ölçmekteyiz. Bugüne kadar geliştirilen boya duyarlı güneş pillerinin verimlilikleri %10 dolaylarında verimlilik göstermektedir. Dolayısıyla ileride verimli bir şekilde bu teknolojinin kullanılabilmesi için verimliliğini artırıcı teknolojilerin geliştirilmesi gerekmektedir. Bu anlamda biz de hazırladığımız boyar maddeler ile bu teknolojinin Daha verimli ve daha yaygın, daha ucuz bir şekilde insanlığın kullanımına verilebilmesi, insanlığın kullanımına sunulabilmesi için çalışmalar yürütmekteyiz. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda sentezlediğimiz boya maddelerinin geniş bir dalga boyu aralığında güneş ışınlarını yakalayabildiği, bu güneş ışınlarını verimli bir şekilde yakalayabildiği, çözünürlüklerinin ve işlenebilirliklerinin yüksek olduğu tespit edilmiştir. Dolayısıyla bu teknolojide kullanılabilecek ümit verici malzemeler olarak görünmektedir. Bugüne kadar projemizde iki master öğrencimiz görev almıştır. Bir öğrencimiz mezun olarak doktora eğitimi için üniversitemizden ayrılmış. Diğer öğrencimiz de mezun olduktan sonra yine doktora programına devam edecektir. Aynı zamanda mühendislik programlarında öğrenimlerine devam eden öğrencilerimiz grubumuzda araştırma faaliyetlerimize destek olmaktadırlar ve bize katkı yapmaktadırlar. Boya duyarlı güneş pillerinin diğer fotovoltaik teknolojilere göre üstünlükleri daha ucuz üretilebilir olmaları, daha az zararlı malzemeler kullanılarak üretilebilir olmaları, geniş bir güneş ışığı dalga boyunda çalışabilir olmaları, aynı zamanda düşük güneş ışığı yoğunluğunda da çalışabilir olmaları ve aynı zamanda birçok yüzeyde kullanılabilir, hatta geçirgen cam pencere gibi yüzeylerde de kullanılabilir olmalarıdır. Bu özellikleri bu teknolojiyi diğer fotovoltaik teknolojiler karşısında daha cazip kılmaktadır.